Yani öğrencinin hiçbir değeri yok.
Samsun'da elliye yakın öğrenci zehirlenme şüphesiyle hastaneye başvurdu.
İşte kusma, mide bulantısı, ishal.
on dokuz Mayıs ilçesinde bulunan Samsun Üniversitesi Ballıca Kampüsü'nde yer alan K Y K'ya bağlı yurt ve okul kantininden yemek yiyen elliye yakın öğrenci fenalaştı.
Kuru fasulye bir de yanında böyle meze olarak granül gibi bir şey vardı. O beni etkiledi biraz açıkçası. Orada da tavuk vardı. O da nemlesi neredeyse tavuk gıdaklayacak yani, öyleydi.
Gıda zehirlenmesinden şüphelenilen öğrenciler için Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü ekipleri tarafından yemekhanelerden numune alınıp analiz çalışmaları başlatıldı.
Okuldan da duydum, yurttan da duydum. Ben iki yerden de duydum. Hangisi ama emin değilim. Dün ikisinden diyemedim ben.
Öğrenciler okuldaki yedikleri tavuk ile yurtta yedikleri etli kuru fasulye, pilav ve garnitürden sonra mide bulantısı ve kusma şikayetlerinin ortaya çıktığını söylediler.
Şu an hala midem bulanıyor, başım dönüyor. Biraz saçma sapan konuşuyor olabilirim ama bilmiyorum yani, midem bulanıyor. Birazdan ambulans çağıracağız.